Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğim yeniden. Şimdi hemen kalemimi, silgimi getirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şu kalemimi alacağım ve silgimi de aldım. Şimdi resmimi çizmeye başlayacağım. Ama arkadaşlar öncelikle resimlerimi tanıtacağım. Ben burada yarım bir yüz çizmiştim. Yarım. Gözü birazcık büyük. Ben şimdilik hep öyle yapıyorum. Burada 3 tane örgülü kız saçı çizimi. Hep öyle yapıyorum arkadaşlar. Burada bir tane ayakkabı çizmiştim. Bu 3 tane dudak. Bir tane kadın çizmiştim arkadaşlar. Bunu da kardeşim çizmiş. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle bir göz çizmeye çalışacağım. Belki çizemeyeceğim ama şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Şurada çizeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle ben bunu büyütsem mi büyütmesem bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Yine aynısı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ben şurada göz kapağını çizmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu göz kapağı olmasa bile, durun bir dakika bir dakika. Şöyle yapacağım ben bunu. Arkadaşlar ben nedense birazcık yamuk çizdim. Şimdi hemen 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 düzelteceğim ama arkadaşlar ben bu aralar bilmiyorum, göz çiziminde birazcık kötüyüm. Geliştirmek için çizmeye hep çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Evet, ben şöyle arkadaşlar, ben bu göz kalemi, ben şu an göz kalemini çiziyorum. Evet arkadaşlar, ben göz kalemi çizdim. Şimdi şöyle gözün içini çizeceğim arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi şu içini yapacağım. Birazcık küçük olacak arkadaşlar, mecbur. Ama durun bir dakika, bir dakika. Ben bunu birazcık büyütmek istiyorum arkadaşlar. Çok çok küçük oldu. Gerçekten yani. Evet arkadaşlar, şimdi gözümüzün şöyle içini yapacağım bu sefer. Göz bebeğini yani. Evet. Şimdi arkadaşlar ben şuraya Evet arkadaşlar, şöyle gözümüzün şeyini çizdim. Şimdi arkadaşlar şöyle Evet arkadaşlar, şimdi gözümüzün şöyle içine yaptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar yakından. Şöyle bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kirpiği yapamayacağım sanırım. Çünkü arkadaşlar ben kirpiği bilmiyorum nedense hiç güzel yapamıyorum. Arkadaşlar hiç güzel olmadı. Gerçekten. Ama ben şu alttaki kirpikleri ben çok güzel yapıyorum. Nedense. Evet. Şöyle.
Arkadaşlar ya bilmiyorum. Hiç güzel olmuyor gerçekten yani. Gerçekten arkadaşlar hiç güzel olmuyor. Hayır. Arkadaşlar olmuyor işte ya. Ben dedim size arkadaşlar ben güzel çizemiyorum diye. İnanın arkadaşlar daha güzel çizenler de var. Ama arkadaşlar ben resim çizmeyi çok seviyorum. Ben şunların üstünden de biraz. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, daha demin yaptığım güzel oldu. Şöyle arkadaşlar. Ama yok, bu da güzel olmadı. Her neyse arkadaşlar, boş verin. Şimdi ben bunun şöyle gözünün şeyini çizeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Şurada yakından göstersem iyi olacak. Böyle bu arkadaşlar. Bir de dudak yapalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar ben şuraya yapacağım dudağı. Evet arkadaşlar. Böyle şunda. Evet. Şöyle arkadaşlar. Ben bunu buradan dudağı kapatıyorum ama ilk önce ben şöyle evet arkadaşlar dudağımızda oldu. Ben dudağı şöyle çizgiler falan atmak istemiyorum arkadaşlar. Siz atabilirsiniz ama ben yapmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle şu arkadaşlar. Gözümüzde şu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada bu videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeniden söylüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.